Akşamlar değerli dostlar. Bugün borsada oldukça e, sakin geçerken ve on binin de üzerine atmışken artık yukarı yönlü bir hareket bekliyorduk ve e, o anda bir haber geldi. Rusya Anadolu Efes'in on bir tane fabrikasına e, ve de üç tane de tabii e, üretim tesisi var. Rusya'daki e, bu fabrikalarına tamamına kayyum atadı. Dolayısıyla şirket e, şu anda Rusya'nın kontrolüne geçti. Ardından Anadolu Efes devre kesti. Akol, Anadolu Grup Holding devre kesti. Enkai, Tekfen, e, T A V Havalimanları aynı şekilde yüzde dörde yakın e, düşüş e, gösterdiler ve bu da endeksi tabii ki olumsuz etkiledi. Bakalım nasıl gelişmeler olacak? Yılın son günü e, pek de hoş olmadı açıkçası. E, bunun detaylarını e, bu akşam yirmi iki otuzda e, YouTube canlı yayında tekrar değerlendiriyor olacağız. E, umarım yarın daha güzel bir gün olur. Görüşmek üzere.